Tomografiye göre önemli bir hasar yok. Yer yer yumuşak doku zedelenmesi var. Kafasındaki yaraya dikiş atıldı. Bir saate kadar taburcu ederiz. Yine de en az yirmi dört saat yanında birisi olsun.
Tamam doktor bey, çok teşekkür ederiz. Sevgilim benim. Çok şükür iyisin. Beni bırakıp gitmedin. Sana bir şey olsaydı ne yapardım ben?
İnsan böyle bir güzelliği bırakıp nereye gider? Hiçbir yere gitmeye niyetim yok. Ben ilk kez tuttum ellerini. İlk kez baktım o güzel gözlerine. İlk kez söz verdim bu kıza. Dünya ne kadar pis, ne kadar kötü olsa da ben varım dedim. Seni asla yalnız bırakmaya niyetim yok.
Çok korktum ben Yağız. Çok korktum.
Tamam. Geçti artık. Ağlama.
İlaçlarınızı yazdım. Şu anda ağrınız var mı?
Biraz.
Ağrı kesiciyi hemen alın, rahatlatır. Geçmiş olsun.
Sağ olun doktor bey. Sen nereye?
İlaçlarını alacağım.
Gitme.
Doktoru duydun. Hem hazır buradayken gidip alıp geleyim.
Erken gel bari.
Merak etme. Sen sözünü tutarsın da ben tutmaz mıyım? Ben seni hiçbir zaman bırakmayacağım.
Nerede bu oda? Hanım kızım gözlem odası nerede? Sağ olasın kızım.
Baba.
Oğlum, yiğidim. Ne oldu sana böyle? Annene nasıl derim bunu? Seni buralara gönderdi diye ağlayıp duruyor. Bir de bunu duyarsa.
Aman baba. Bir şey söyleme. Hem merak etme. İyiyim ben. Ufacık bir kaza işte.
Hem sen nereden öğrendin?
Telefon ettim. Ağlayan bir kız açtı. O söyledi. Gelinim de herhalde.
Evet.
Hadi kalk. Düzgün bir doktora gösterelim seni.
Baba, burası gayet düzgün zaten.
Olmaz. Özel bir hastaneye gidelim. Hadi.
Baba, tamam. Hem zaten burada bütün tetkiklerim yapıldı. İyiyim ben.
Peki ne oldu? Nasıl oldu bu kaza?
Anlamadım ki. En son senin yanına geliyorduk. Sonra bir anda bir araba çıktı. Gözlerimi açtığımda buradaydım.
Plakasını falan aldınız mı? Nasıl bir arabaydı? Bulduralım hemen. Bunun hesabını soralım.
Tamam baba. Nasıl olsa bir şekilde halledilir. Gelin ilaçları almaya gitti. Gelir birazdan. Tanışırsınız.
Aldım ilaçlarını. İç hadi bir tane. Al bakalım.
Sen yokken babam geldi. Aradığında sen açmışsın telefonu.
Aa evet ya. Unuttum ben sana onu söylemeyi. O an arayınca ben öyle panikle ne yapacağımı bilemedim. Açmış bulundum telefonu.
İyi yapmışsın. Bizden haber alamayınca çok telaşlanmış. Haber vermen iyi oldu. Artık burada tanışacaksınız.
Önemli değil. Neredeymiş peki şimdi?
Hı, doktoru görmeye gitti. Gelir birazdan.
Ne yapıyorsun?
E, babamla tanıştıktan sonra sözlüm sayılırsın. Ben sözlümü öpemez miyim?
Orduyla da gelsen caydıramazsın bizi. Duydun mu? Patron müsveddesi. O davadan vazgeçmeyeceğim. Delilim de var, şahidim de var. Mahvedeceğim seni, mahvedeceğim.
Sen abayı iyice yakmışsın çocuk. Ben bizim restoranı ayarladım. Çocuklar masayı donatacak. Mahcup olmayalım gelin hanıma. Bitir şu kızın işini.
Efendim Adnan Bey?
O Eylül mü ne? Bitir işini. Vur arabayı geç üzerinden.
İster gebersin ister sakat kalsın. Babası kızıyla uğraşsın da benim yakamdan düşsün.
Yanında bir genç var.
Karşı koyarsa onu da vur geç. Kimseyi dinleme. O kızın işi bugün bitecek.
Bu arada babam aradı, ben de durumu anlattım. Çok merak ettiler. Annemle birlikte geliyorlarmış.
Aa, Yaşar amcalar buraya mı geliyor? E bu bayağı aile buluşması oluyor. Bak ben sana bir söyleyeyim mi? Biz kesinlikle bugün sözleniriz.
<laughs> Delisin sen ya. Yat hadi yat.
Yağız'ın sevdiği kız can düşmanım Yaşar'ın kızıymış.
Hangi odaya aldılar ki bu çocuğu acaba?
Kızım, bizim bir tanıdık kaza geçirmişti. Sanıyorum buraya getirmişler.
İsim neydi?
Yağız.
Şurada sağ tarafta.
Sağ ol kızım.
Heh, buradalar. Eylül, iyi misin yavrum?
Oğlum, iyi misin?
İyiyim anneciğim, ben iyiyim. Yağız olmasaydı şu an orada ben yatıyordum. Beni kurtardı ama ona araba çarptı.
Ah be yavrum be, ah be çocuğum be. Allah senden razı olsun. Sen iyi misin yavrum? Ha? Bir yerinde kırık çıkık bir şey var mı?
Ha yok teyzeciğim, ufacık birkaç çizik işte.
Çok korktuk oğlum. Duyar duymaz koşup geldik. Ee, büyük geçmiş olsun. Annenlere haber verdin mi?
Ha babam burada. Doktorla konuşmaya gitti. Gelir birazdan. Tanışırsınız.
Babam.
Ha babam arıyor. Ali baba?
Oğlum Yağız. Ben doktorunla konuştum. Bir şey yok. Başını kalabalık ettiğinize değmez dedi. Acil bir işim çıktı. Ben gidiyorum.
Şey, baba hemen mi gidiyorsun? Bir uğrasaydın. Bak burada seni tanıştırmak istediğim insanlar var.
Başka zaman oğlum. Acelem var biraz. Sonra bir şeyler ayarlarız. Allah'ım. Az daha oğlumu öldürttürüyordun. Ah Yağız. Koca dünyada bula bula bu kızı mı buldun? Ama siz görürsünüz. Oğlumu size yem etmem.
Çok mu acelesi varmış?
Ha, evet. Şey, neyse. Ben buradan çıkınca eve giderim artık.
Nasıl? Buradan çıkıp tek başına evine mi gideceksin? Ne yapacaksın tek başına evde?
Yaşar amca, benim başka gidecek yerim yok ki.
Olmaz. Eşyalarını alırız, biz de kalırız. Doktor yalnız bırakmayın demiş. En azından bugünlük bizde kal. Olmaz. Bizim aklımız sende kalır değil mi?
Heh, Yaşar amcan doğru söylüyor yavrum. Bize gidelim, orada iyice dinlenirsin. Hem Eylül'le ben böyle güzel yemekler de yaparız. Doyurursun da karnını. Heh.
Vallahi annemin yemekleri o kadar iyi gelir ki sana ağrı kesiciye ihtiyacın falan kalmaz.
Size çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi o zaman size geleyim.
Hah.
Heh.